Tam kapanmanın uygulanacağı on yedi gün boyunca market ve bakkallar alkol satışı yapamayacak. Hükümet, yayımladığı genelgeye alkol yasağını açıkça yazmadı. Ancak mülki idare amirleri sorular üzerine market ve bakkallara alkollü içki satışının yasak olduğu bilgisini verdi. Valiliklerden uzun uğraşların sonunda yasağı öğrenen marketler, içki reyonlarına astıkları afişlerle alkol satışlarının on yedi gün boyunca yapılamayacağını halka duyurdu. Tartışmalara yol açan alkol satış yasağı ile ilgili Türkiye Tekel Bayileri Platformu Başkanı Özgür Aybaş'tan çarpıcı iddia geldi. Aybaş Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, "Alkol satışı yasağı kalkmıştır. Herkese hayırlı olsun," dedi. Bakanlıktan açıklama geldi. Bu paylaşımın ardından İçişleri Bakanlığı'ndan da bir açıklama geldi. Alkol yasağı ile ilgili bir ifade yer almayan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Kısıtlamalar ile ilgili açıklamalarımız, resmi olarak bakanlığımızca, İl Hıfzıssıhha Kurulu kararları, valilikler tarafından ilgili kurumlarla ve kamuoyu ile paylaşılmaktadır. Bunun dışında yapılan açıklamalara itibar edilmemelidir. Milletimizin büyük fedakarlık gösterdiği tam kapanma döneminde, yanlış bilgilendirmeye yönelik kasıtlı tutumlarla ilgili gerekli hukuki müracaatların başlatılacağı da kamuoyuna saygıyla duyurulur, denildi.